Merhabalar sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar. Bu yepyeni haftada neler yaşayacaksın? Hayatına hangi enerjiler akıp gelecek? Merkür Retrosu'nun sonuna gelirken Mars Retrosu da açıkçası devam ederken Arcana Tarot'ta geleceğe yolculukta sana neler var bakalım. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Bu arada lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı, yanındaki zil işaretini de açmayı lütfen unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya ekleyiniz. Al ver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum bu arada. Ve sen hayatınla ilgili geleceğe dair bilgi almak istersen profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, seanslarla ilgili bilgi alabilirsin sevgili Başak. Bakalım bu yeni hafta sana neler getirecek bir görelim. Dikkat etmen gereken konular var mı? Bir süreçte misin? Bu süreçle ilgili olarak hayatına yansıyacak iş, kariyer ya da parasal kazanç. Neler olacak bakalım sevgili Başak? Hayat sana ne getiriyor bu hafta? O atakla başlıyorsun. Hızlı gelişme. Ani gelişmelere gebe bir haftaya başlıyorsun. Birdenbire aniden geçmiş bir ilişkinin canlanması, eski sevgilinin geri gelmesi ya da eskiden başvurduğun bir iş yerinden haber gelmesi, birdenbire kendini uykudan uyanırcasına silkelenmen ve hayatındaki sanki son atımlık kurşunu kullanırcasına hareket etmen, özgürlüğe doğru yol alman ve hayatında kendini öne çıkarıp gösterme ibareleri yer alırken çok ani bir gelişme, gelen bir haber ya da oluşan bir durumun hayatına yansıyacağını söyleyebilirim. Bir kişiye karşı siz atakta bulunabilirsiniz bu hafta ya da size karşı atakta bulunabilirler. Kurtaralım bu ilişkiyi, biz birlikte olalım, birbirimize çok iyi geliyoruz diyenler olacak arada ve partnerlik ilişkisinde evlilik kurumuna doğru sığınmak, daha ciddi beraberlik içerisinde yer almak durumu olacak. Kişi gelip size diyebilir ki pişmanım, işte bu ilişkiyi kurtaramaz mıyız deyip birbirimize iyi geliyoruz, işte ciddi düşünüyorum ben seninle diyebilir. Sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar. Bir anda flörtünüz kendini gösterebilir ve diyebilir ki ben sana geliyorum. Seninle iyiyim. Seni sarıp sarmalayacağım. Ve hayatımı bundan sonra seninle devam ettireceğim diyecek. Partnerler de birbirleriyle daha sıkı ilişkiler içerisinde olacaklar. Bazılarınız için de şöyle bir durum var. Bir anda beklediği bir iş haberi gelebilir ve o kuruma işe yerleşebilir. Bazılarınız için ise beklediği bir eğitim haberi gelebilir ve bir eğitim hayatı başlayabilir sevgili Başaklar için. Ama iyiye doğru gidişiniz var.
Kendinizi dinleyeceksiniz. Şimdi yalnız kalacaksınız. Bu yalnız kaldığınız süreçte düşünüp taşınacaksınız. Sanki bu hafta böyle bir düşüneceksiniz. Bana ne lazım? Bana kim lazım? Ben kimi seviyorum? Hangi işte çalışmalıyım? Nerede değer görüyorum? Kim bana değer gösteriyor? Gibi olguları hayatında yer alacak. Parasal anlamda kendini korumaya çekeceksin. Biraz daha böyle yani kimse benden beklenti içerisine girmesin diyeceksin. Bir de sanki sosyal toplumla arana mesafe koyacaksın. Hani hayatına birini alacaksın. Artık da bazılarınız için seti çekeceksiniz. Her şeyi geçmişte bırakacaksınız ve geleceğe doğru yön vereceksiniz ama bu arada biraz yalnızlık süreci içerisine de girebilirsiniz. Hani bu yalnızlık süreci bir ilişki içerisinde yaşanan bir yalnızlık süreci ya da çok kalabalık ortamda çalışıyorsun, kendini yalnız hissediyorsun. Kalabalık bir ailedesin, yalnız hissediyorsun. İşte böyle okul hayatındasın arkadaşlarınla, gene yalnız hissediyorsun. Yani kalabalık içerisinde bir yalnızlığın olma durumu da ayrıca hayatında var gibi. Bir şeylerin de dışında tutulacaksın. Kavga, gürültü ya da stresle ilgili bir konu var. Bu konuyla ilgili olarak da açıkçası biraz dışarıda tutulacağını ve çevrende çok şeyin dönüp dolaşacağını söyleyebilirim. Şimdi bu haftadan itibaren hayatında beklemeli bir olduğun süreç var. O da sevdiğin birinin yoldan gelmesini bekleyeceksin. Biri yoldan gelecek. Bekliyorsun sen dört gözle. Ayrıca bazı durumların ve şartların netliğe kavuşması lazım. Gelsin, konuşalım, oturalım, görüşelim. Zaten gelecek de kişi. Sen bu haftayı biraz yalnız geçirebilirsin. Düşüneceksin, taşınacaksın, ne konuşacağız? Geleceğe dair planlar neler olacak? Gelsin de bu durum artık belirsizlik son bulsun. Bu ilişkinin adı konsun ya da işte söz olsun, nişan olsun diyebileceğin durumlar var. Hayatında şu anda belki de bir sınırdasın ve bu sınırın ilerisine gitmek istiyorsun. Ama bu sınırın ilerisine gitmen için onun gelmesi gerekiyor ya da bir şeyin olması gerekiyor hayatında. O oluşu bekliyorsun harekete geçmek için sen. Ya birine ya da oluşacak olan belki bir döngü, bir düzen, bir haber. İşte bu hayatına gelecek ve sen bunu bekliyor olacaksın. Yeni bir şeyi başlatmak için beklemede olacaksın açıkçası bu hafta sen. Yani hemen gelsin, olsun, hadi başlayalım diyeceksin. Evet sevgili Başaklar, bakalım bakalım. Evet. Ani alacağın bir haber bir anlamda bir vefat haberi de olabilir. Yalnız kalabilirsin, o yüzden kendini hissedebilirsin.
Bir bitiş, bir başlangıç. Bazılarınız için bir vefat haberini almak, bazılarınız için hayatında bir sayfanın kapanması, yeni bir sayfanın açılması, bazılarınız için bir eğitim hayatının bitmesi, yenisinin başlaması ya da eğitimin bitip kariyerin başlaması, bazılarınız için yeni bir işin başlaması, bir ilişkinin bitmesi, yeni bir döngünün içerisine girmen, hayatınla ilgili netleşmesi gereken, seni zorlayan, zora sokan, değişmeyen, değişmen gerekliliğini aslında sana anlatan konularla ilgili bir durum var. Bazı şartlar değişmeli. Ya alışkanlık, ya yaşam tarzı, ya yaşadığın yer, ya çalıştığın iş. Bir şey bitecek hayatında ama yeni bir şeyin başlayacağı için bitecek açıkçası bu. Başlayacağı için. Başlayacak zaten. Şimdi kaçamaklara doğru çekiliyorsun. Kaçamaklara doğru çekiliyorsun. Alıp başımı gitsem buralardan, bir flörtöz enerji, bir çapkınlık enerjisi, bir macera arayışı içerisindesin. Sen maceralara doymuyorsun gibi görünüyor da. Yani seni zorlayacak bir şey. Onu söyleyeyim. Ya çok fazla yeme ya da alkol alışkanlığın olabilir. Ya da gittiğin yerde yaptığın çapkınlık ilişkine zarar verebilir. Onu da söyleyeyim. Ya da sen bir ilişki içerisindesindir ama bir türlü adını da koymuyorsundur. O seni zorlayacak işte bak. Ciddiye gidelim. Bu zorlanıyor. Yürümüyor artık denebilir. İşte burada alacağın kararla birlikte bir ilişkiyi şifalandırmak, artık güçlenmek, güç kazanmak, kariyerde de güç kazanmak olacak sizin açınızdan açıkçası. Bir taraftan daha yükselişe geçeceğin ama gücünü kuvvetini başkalarının üzerine uygulamasan çok daha iyi olur. Onu söyleyebilirim. Daha senin için iyi gelene yönelmek. Belki bir insan iyi geliyor, ruhuna terbiye ediyor ya da ilişki sana iyi geliyor yaşadığın. Bak bunu bil, kaçma buradan, yüzleş. Bir taraftan sen aslında bir şeylerin ciddi olması gerekliliğini bilirken bunu yapmıyorsan ve halen kaçıyorsan işte 8 günde aklın başına gelecek. Sonra da diyeceksin ki ben ne yaptım. O yüzden sana anlatıyorum. Diyorum ki bir ilişkin varsa sahip çık, düzen kur, ciddiyetten kaçma. Seni zorlayan, aslında değişmesi gereken ne varsa değiştirmeye çalış. İşte bu sana o zaman iyi gelecek. Çünkü aslında neyin doğru ve iyi olduğunu bilip sadece ona yönünü dönmen gerekiyor bu hafta. Evet. O güçlü. Evet. Bu kararı alırsan çok güçleneceksin gerçekten. Yani hayatına hem şifa hem huzur hem düzen hem güzellik hem bir şekilde Seni iyi hissettirecek, güçlendirecek konumlar, kariyer, para ya da bir şekilde sana güç katacak bir ilişki. Partnerin sana çok büyük güç katabilir. Ama partnerine böyle çok agresif tutumlarla güç sergilemeye de kalkma. Hani güç bende, idare bende, ben karar veririm değil de benim gücümle birlikte hareket etsek daha güzel olmaz mı dediğiniz bir şey yaşayabilirsiniz. Güçlenirken de yanınızda tuttuğunuz kişiyi de gücünüzden faydalandırma eyleminde bulunacaksınız. Değişmesi gerekeni gör sevgili Başak. Bak gör bunu. Kaçamaklar yapıp durma hayatında. Kaçma yani bir şeylerden. Fantazilerin sana faydası yok. Sana iyi gelen olanı biliyorsun. Evet. İlişki hayatında alman gereken mesaj nedir? Gerçek aşk. Bu hafta gerçek aşk seninle birlikte. Dedim ya. İlişkinin sorumluluğunu al, ciddiyetinin farkına var. Böyle bu flörtöz havaların başkalarıyla flört etmen, istemen ya da o havaya açık olman durumu seni zorluyor. Bitir artık bir şeyleri, yeni bir şeye başla hayatında. Bak bu seni çok güçlendirecek. Ciddi bir ilişkinin içerisine gireceksin. Eğer varsa bir ilişkin zaten orada da flörtöz davranışların varsa o ilişkinin sorumluluğu içerisinde var ol, kaçma. Artık sana neyin geldiğini bil yani bir şekilde. Romantik bir hafta geçireceksin hayatında. Gerçek aşk hayatına geliyor sevgili Başakların bu hafta. Kimin gerçek kimin sahte olduğunu zaten orada biliyorsunuz da siz orada görmezden geliyorsunuz. Çünkü geçen hafta bununla ilgili bir uyarı yapmıştım size. Evet sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde ve sen hayatınla ilgili bilgi almak istiyorsan yeniliğe dair, geleceğe dair bilgi alabilirsin profilde bulunan WhatsApp hattından. Bu hafta hayatınızda size iyi gelmeyen şeylerden kurtulun. Çünkü zorluyor sizi. Sizi arada bırakıyor. Bir şekilde ilerlemenizi, ileri gitmenize engel teşkil ediyor. Aşkın gerçeğinin olanın farkına varın. O sorumluluğu alın ve ondan sonra da yola devam edin sizin açınızdan. Bu kariyer anlamında da belki çok yalnız hissedebilirsiniz kalabalık içerisinde kendinizi ama hayatınızın sıkışmışlıklarını yaşamak biraz sanki size bağlıymış gibi duruyor. O zorlayan süreci bir kırmanız gerekiyor açıkçası. Yeni hafta size çok ani haberler getirecek, ani gelişmeler olacak. İşte bir şeyler bitecek, bir şeyler başlayacak hayatınızda. Fakat başlarken böyle fantazi dünyasına doğru kaçış yapmayın sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Her zaman ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.